Manisa Sancaklı Bozköy'de İsmail Batı'nın kiraz bahçesini aşılıyoruz. Oyma aşı yapıyoruz. Burada Uğur Batı kardeşimiz var. Kolay gelsin Uğur Ustam.
Sağ ol abi.
Aşımız bu kadar. Biraz burada Ufuk Batı var. Ufuk Batı kardeşimiz de aşılıyor.
Evet. Aldığım Uğur Çelik aşı bıçağı çok güzel. Çok memnunum.
Bu sene yeni yaptırdığımız çakılarla çalışıyoruz. Burada Eyüp ustamız var. Eyüp Usta, sevenlerine bir merhaba de bakalım bir.
Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Oradan çıkmadı, onu ben yaptım ha. Yanlış anlaşılma olmasın.
Evet arkadaşlar. Kabuk kabağa denk gelecek.
Önden İsmail abi de kesiyor. İlyas abimiz de bize yardımcı oluyor. Önden onlar kesip yatakların açımını yapıyorlar. Biz de arkadan Barış kardeşim.
Efendim abi.
Barış kardeşim. O da çamurlayıp strecini sarıyor. Streci sarma işi de bu şekilde aşımız tamamlanmış oluyor. Hepinize selamünaleyküm. Hayırlı günler dilerim.